Heh, yaptım de bana. Bak senin için adliyenin yüreğini ağzına getirdim. Başsavcı başımdaydı. Başsavcı.
Hepsi burada.
Bravo sana bıldırcın. Aferin sana ya. İlk dersi geçtin. Senden olacak bir şeyler. Hadi gel bakalım.
Oldu mu ha? İstediğin bu muydu söyle.
Yeter.
Ha? Cevap ver, istediğin bu muydu?
Yeter.
Yetmez, yetmez, yetmez.
Tamam. Vurma. Anlaşıldı.
Ay bir dur. Aa, fır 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 fır. Başımı döndürdün resmen.
E bitmedi mi daha? Hadi onuncu kez bakıyorsun artık.
Baktım, bir tur daha bakacağım. İtirazın mı var? Acaba diyorum bak, acaba. Bu kuyudaki kişiler ya tesadüf değilse ki bence değil. İşte yaşların yakınlığı, cinsiyetler. Yok artık ya, anasının gözü. Olabilir mi acaba öyle bir şey? Yani bu ilk ölen aile katilin ailesi olabilir mi? Şey gibi düşün yani bir, bir oyun gibi düşün. Ne bileyim bu katil kendisine sanal aile yaratıyor olabilir mi?